Evet, muhafızlardan Serkan'la beraberiz. Bugün gerek defansta yaptığı mükemmel müdahaleler, gerekse attığı golle takımına can oldu resmen. Evet Serkan, tebrik ediyorum. Maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Uzun zamandır maç yapmamamızın verdiği bir kondisyon kaybı vardı. Maça aslında iyi de başladık. Ama tabii kondisyonumuzun ilk başladığımız zamanki gibi olmadığından dolayı biraz takımsal olarak oyundan düştük. Ama sonradan takımca toplanıp güzel bir mücadele ortaya koyarak rakip takımları tebrik ediyorum. Kazanan biz olduk.
Tecrübe konuştu. Tecrübe konuştu.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Sen de çok iyiydin Muhammed Fatih. Senin de eline sağlık.
Valla bugün bana çok iş düşmedi. Takım çok iyi oynadı. Yani zaman zaman düşüklük yaşasak da Serkan abinin dediği gibi yani kondisyon kaybı. Uzun zamandır top oynamıyoruz. 2-3 aydır top oynamıyoruz.
Son bir sözüm var.
Ama güzel bir maç oldu. Rakibi de tebrik ederim. Biz de tecrübemizle kazandık. Yani bu sahada her zaman yetenek değil tecrübe de konuşur. Bunu göstermiş olduk.
Evet.
Herkesin ayağına sağlık.
Son olarak sakatlanıp aramızdan şu an olamayan Fatih Sakin. Seni en kısa zamanda takımımıza bekliyoruz. Yokluğunu çok ağrıyoruz.
Bir an önce dön.
Dön Fatih abi dön.
Ben de size başarılar diliyorum.
Eyvallah arkadaş.